Merhabalar. Bugün sizinle kavram çalışması yapacağız. Yukarı ve aşağı. Bunun için öncelikle deve cüce oyunu oynatabiliriz çocuklarımıza. Deve dediğimizde yukarı kalkacaklar, cüce dediğimizde aşağı inecekler. Hem yukarı aşağı kavramını da öğrenmiş olacaklar. Burada da yapacağımız çalışma da şu şekilde. Bir yukarı bir aşağı ok çizdim. Bunun yukarı çıkan okunu kendi seçtiğiniz boyalar olabilir. Ya da çocuğumuzun istediği bir boya rengi olabilir. Ben yukarı gösteren oku maviye, aşağı gösteren oku da sarıya boyadım. Yönergemiz şu olacak çocuğumuz için. Bu arada bu kağıtların üstüne sağa bakan ok, sola bakan, yan, başka türlü çeşitli oklar da yapabiliriz ki görsel algılarını birazcık yükseltmek için. Hani şaşırıp şaşırmamalarını, işte dikkatlerini yukarıya aşağıya vermeleri, bizim hedeflediğimiz kavrama odaklanmaları için şaşırtmalı bir çalışma kağıdı hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben aşağıya bakan oklarımızı sarıya, yukarı bakan oklarımızı maviye boyadım. Yönergemiz şu. Aşağıya bakan oklarımızı sarı renge boyuyoruz. Yukarı bakan oklarımızı, yani evimizin tavanını gösteren oklarımızı mavi renge boyuyoruz. Bu şekilde de verebilirsiniz. İşte evimizin tavanını gösteriyorsa mavi renge, evimizin altını gösteriyorsa yeri sarı renge boyayabiliriz diye verebilirsiniz. Eğer baktınız şaşırıyorlar ve bulmakta zorlanıyorsalar şu şekilde de yapabilirsiniz. Önce aşağıya bakan okları sarı kalemle daire içine alalım. Yukarı bakan okları mavi kalemle daire içine alalım diyerekten yönergemizi biraz daha basitleştirip daha sonra boyamaları için teşvik edebilirsiniz çocuklarımızı. Çünkü biz sınıfta da genelde kullandığımız yöntem bu. Önce daire içine aldırıyorduk. Önce buluyorlardı bu çalışma kağıdından. Daha sonra boyuyorlardı. Aynı anda yapmaları biraz zorlanabilirler. Hani o şekilde yaptırıp çalışmamızı bitirebilirsiniz. Evde ara ara bu şekilde çalışma kağıtları da çocuklarımızın önüne örnekler olarak sunabilirsiniz. İyi çalışmalar.